Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerine göre aylık kilo kaybı 4 kilogram ortalamasında civarında olmalıdır. Bunun dışında çok yaşı genç bireylerde, onun dışında spor yapan aktif bireylerde ya da erkeklerde aylık kilo kaybı 6 kilograma kadar ulaşabilir. Bu da sağlıklı kabul edilebilir. Bundan daha hızlı miktarda kilo vermek kesinlikle yağ dokusundan gerçekleşmeyeceğinden ötürü oldukça sağlıksızdır. Çünkü süreç zarfında hem metabolizmamız yavaşlar hem kas ve su dokusundan kayıp arttığı için vücudumuzda bazı sağlık problemleri oluşabilir. Şok diyetlerde, yani çok düşük kalorili diyetlerle verilen hızlı kilolar mutlaka vücuda daha fazla miktarda ve daha kısa sürede geri dönerler. Ayrıca safra kesesi taşı, sindirim sistemi problemleri, dolaşımla ilgili problemler, tansiyonla ilgili dengesizlikler de şok diyetlerin sonucu olabilir. Sağlık açısından yarattığı diğer büyük bir risk de hızlı kilo kaybetmenin ani kalp krizi riskinin artmasıdır ki bu da ani ölümlerle sonuçlanabilir.